Bu videoda Minecraft'ı sadece bir blok üzerinde kazarak bitireceğiz. Yani kısacası şu şekilde. Rastgele her zaman kastığımızda rastgele eşyalar geliyor. Ve bunlar da normal dünyadaki gelişim aşamalarıyla gerçekleşiyor. Mesela dünyadan Nether'a şeklinde gidebiliyor. Bunun serisini yapacağız. Baştan söyleyeyim. Neyse, çok da uzattım ben. Bir de like atmayı unutmayın. Haydi geçelim.
Hadi başlayalım.
Çok enerji
İlk bloğu ben kırdım. O ne oluyor? <laughs>
belki de gecenin olduğu içindir. Dur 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 dur. Şimdi bize yeterince blok geldi ya. Ha.
Tamam sen genişlet, ben kazıyım. La oğlum sana geliyor. <laughs>
Bana gelmesi daha iyi, ben genişletiyorum.
Hayır hayır hayır. Bazı bloklar aşağı düşüyor.
Abi, bunun kurulum videosunu atalım mı?
Oo.
Fena izlenir.
<laughs> Fena izlenir.
Bak fikir geldi.
Fena izlenir mi arkadaşlar?
Dur dur dur.
Siz bir yazın.
Abi bence şimdilik bloklar düşmesin diye böyle duvar gibi bir şey çekelim.
Okey abi, odun gelmeye başladı. Bak bu şekilde. Oğlum ne yapıyorsun lan? <laughs> Speed birinci kalkıyor zannettim. <laughs> Abi yosun gelmeye başladı. Ne oluyor? Mağaraya mı iniyor? Abi biliyor musun?
Bak şimdi abi. Tek blokta en önemli şey eşyalarımızı ortak kullanmak.
Hepsini yiyeceğim biliyor musun? Bu odunların hepsini. Abi speed birinci kalkıyor. Kerem şunları alsana aga.
Bak abi
Yosun blokları attım bak.
tek blok skyblock'ta en önemli şey eşyaları
Tek blok sky blok. <laughs>
tek blok skyblock.
Yani, tek bloka sky blok demeyin de ne bileyim yani.
Abi tek blok uçmuyoruz mu oğlum biz?
<laughs>
Şu an havadayız ya. Hava aşağı bakınca ay gözüküyor. Lan kese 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 bıraktım. Aa, bana bir tane daha odun geldi. Aa, şimdi taş gelene kadar ikimize de taş eşyaları yapalım.
Bekle ben tahta eşya yapıyorum.
Ay taş diyorum ben de. Ama ben niye her şeyi karıştırıyorum? Hep videolarda oluyor ya. Ay, bu karıştırdığım anları edit yapsan bir dakikalık edit çıkar.
<laughs> Abi ben yapacağım biliyor musun?
Evet. Evet.
Oo, abi U4 edits'te. <laughs> Abi dur, ben bir tane kürek aldım bak. Sen baltayla devam et, ben kazma diyeceğim de oğlum neyse. Ara sıra toprak geliyor ya, sen baltaya devam et bak, böyle böyle hızlıca gideriz. <clears throat>
Abi, odun geldiği zaman sen kırmaya çalışma, yavaş kırılıyor.
Bak görüyor musun abi? Toprak ya da yosun gelince göremiyoruz bile. Hoca her şey sana geliyor ya. <laughs>
Paylaşacağım ben.
Ne oluyor lan?
Oha!
<laughs>
Aa, aa! Ben vurdum ama.
O. Dur. Sen kimsin lan?
Aa! Aa!
Oha, eşya satıyor.
Modu biliyorum, ben bu modu biliyorum. Ne?
Oha. Bir şeyler satıyor baksana.
Ben ha. Abi pahalıya satıyor ya. Elmasa karşılık köpek işi satıyor.
Köpek.
Abi sana pahalıya satıyor mu? Ben bunu zombi köylü zannedip vurdum. Ben bu köylüyü biliyorum bu arada. Gel bunu hapsedelim. Köylü kardeş. Oğlum çok hızlı. Aga videoyu buradan kesersen bir şey anlatacağım. Kendime de etki vermedim ki, boş ver. Game mode kullanmıyorum tek blokta. Oğlum bunu hapsetmemiz lazım ha.
Tamam abi hapsedelim, bekle. Rahatta kal.
Çok kaçıyor ya.
Lan blok koy.
Ha benden mi kaçıyor?
Öl lan. <laughs>
Öldürme öldürme. Çok işimize yarar. Abi benden kaçıyorsa yani. Ben atlayayım aşağı, o sırada sen hapset. Ama benden bu kadar süre kaçması normal değil.
Tamam bekle. Tamam.
Aa harbi. Yes. Ölür mü?
Lan lan.
Abi tekrar geç oraya, tekrar geç oraya, tekrar geç oraya. Hadi hadi kendine bekle, tekrar.
Yes!
Hadi yes.
Yes!
Yes. Oğlum bir tane köylü içine attım.
Tamam. <laughs> Abi ya ne kaçtı vallahi.
Sonrasında bu adam kaçtı ve biz yeniden hapsettik onu. Ama sonradan anladık ki bu adam her level atladığımızda adanın ortasında spawn oluyor. Ve böyle koşmasının sebebi de Kerem'in ona vurmasıymış. Bundan dolayı ona pahalı satıyor. Biz de onu kullanarak bazı şeyler yapabileceğimizi öğrendik. Ve sonrasında da gelişmeye başladık.
Bloğu yok ettin ya. Aga bloğu yok ettin.
Aa.
Aa!
Bloğu yok ettiğin için.
Abi ne zaman taş gelecek bu arada? Bize çok fazla odun olmaya başladı.
Şimdi bu kardeşimiz ne satıyor? Bize fidan satıyor oğlum. Toprak. Alak mı bir tane? Biraz toprak ver bize.
Sen rahatta kal aga. Sen rahatta kal. Bak bir şey yapalım biz ya. Bu ne ya? Trader. Aa, kendisinden bir tane daha satabiliyor galiba. Baksana. Chestnut diyor.
Ne ya? Ben niye hep açık? He sen kullan. Bir çeksene köylü. Ha. Ne? Chest. Oğlum bu şey lan. Köpek lan. Wolf kurt diyor bak.
Köpek yumurtası gibi duruyor ama o normal chestnut diyor orada bak.
Wolf diyor wolf. Wolf kurt. Kurt yani.
Hani nerede abi? Ha, wolf diyor.
Aa bak en sonunda wolf.
Biz de yeterince geliştiğimizi düşündükten sonra tahtalarla yeni bir ada yapmaya başladık. Ve o adayı da köylünün adası olarak bıraktık. Çünkü köylü her zaman orada spawn olacaktı ve biz de her zaman onu kapatamayacaktık. Bundan dolayı artık orası köylünün adası. Aşağı düşmemesi için de çitlerle etrafını kapladık. Ve diğer adayı da bizim gelişme adamız oldu. Ve bu şekilde sadece o adaya köylüyle ticaret yapmak için ve tek bloktan ilerlemek için kullandık. Ve gittikçe köylü de düzgün eşyalar vermeye başladı. Örneğin havuç gibi. Öyle olunca da biz de ticaret yapmaya başladık. Ve ayrıca diğer adayı da az çok hemen hemen bitirdik. Ve artık tek bloktan demir gelmeye başladı. Demirleri pişirmeye başladık. Ve ilk geceden bile çok fazla odunumuz olmuştu. Bunlar da bize biraz daha kar sağladı. Biz de modun getirdiği şeylerden birinde de lav kovası craftlayabildiğimizi öğrendik. Biz de hemen kırık taş jeneratörü yapmaya çalıştık. Ve başımıza bunlar geldi.
Ben de yapacak bir şey bulamayınca tek bloktan ilerlemeye karar verdim. Ve full tek blokla geçti zamanlarım. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Ve kanala abone olmayı ve like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.